Merhaba. Chat GPT yanıtlıyor. Bugünkü konumuz yapay zeka. Önce güncel iki haberi okumak istiyorum. İlk haber, Japonya'nın en prestijli edebiyat ödülünü kazanan Rie Kudan, yeni kitabını yazarken yapay zekadan faydalandığını açıkladı. İlginç. Diğer haber ise şudur. 5 farklı ses seçeneğiyle sohbet imkanı verecek olan OpenAI firması bu hizmeti şu an için ücretli versiyonu kullanan müşterilerine sunacak. ChatGPT daha önce paralı ya da parasız versiyonlarında yapay zeka robotuyla sadece yazılı sohbet imkanı sunuyordu. Şimdi sırada ChatGPT'nin cevapları var. Bu konuda aklımızdaki sualleri sorduk. Sorumuz şudur. ChatGPT gibi yapay zeka sistemleri insanların kültürel, dini ve siyasi inançlarını, dünya görüşlerini, düşünme yöntemini ve sürecini etkiler mi? Etkilerse niçin etkiler? Aldığımız yanıt çok ilginçtir. Sizlerle paylaşmaktan memnuniyet duyuyorum.
Chat GPT yanıtlıyor. Yapay zeka sistemleri, özellikle ChatGPT gibi gelişmiş dil modelleri, insanların kültürel, dini ve siyasi inançlarını, dünya görüşlerini, düşünme yöntemlerini ve süreçlerini çeşitli şekillerde etkileyebilir. Bu etkiler hem olumlu hem de olumsuz sonuçlar doğurabilir. İşte bu konunun ayrıntılı bir analizi. Yapay zeka sistemlerinin insanlar üzerindeki etkileri. Birinci etki, bilgiye erişim ve yayılımdır. Pozitif etkiler, iki türdür. Bilgiye hızlı erişim. Yapay zeka sistemleri, kullanıcıların geniş bir bilgi yelpazesine hızlı ve kolay bir şekilde erişim sağlamasına yardımcı olabilir. Bu durum, öğrenme süreçlerini hızlandırabilir ve bilgiye dayalı kararlar alınmasına katkıda bulunabilir. Eğitim ve Öğretim. ChatGPT gibi sistemler, eğitim materyallerine erişimi artırabilir ve kişiselleştirilmiş öğrenme deneyimleri sunabilir. Bu durum, bireylerin daha bilinçli ve bilgiye dayalı dünya görüşleri geliştirmelerine yardımcı olabilir.
Negatif etkiler iki türdür. Yanlış bilgilendirme. Yapay zeka sistemleri, yanlış veya yanıltıcı bilgileri yayma riski taşır. Yanlış bilgi, insanların inançlarını ve dünya görüşlerini olumsuz yönde etkileyebilir. Bilgi balonları. Algoritmalar, kullanıcılara benzer görüşleri ve bilgileri sürekli sunarak bilgi balonları oluşturabilir. Bu durum, insanların çeşitli perspektiflerden haberdar olmasını engelleyebilir ve dünya görüşlerinin daralmasına yol açabilir. İkinci etki, kültürel ve sosyal etkilerdir. Pozitif etkiler. Kültürel etkileşim ve farkındalık. Yapay zeka sistemleri, farklı kültürler hakkında bilgi sağlayarak kültürel etkileşimi ve anlayışı artırabilir. Bu durum, insanların hoşgörülü ve açık fikirli olmasına katkıda bulunabilir. Dil ve çeviri. Dil modelleri, dil engellerini aşarak farklı dillerdeki insanlar arasında iletişimi kolaylaştırabilir. Bu durum, kültürel alışverişi ve küresel işbirliğini destekler. Negatif etkiler iki türdür. Kültürel homogenleşme. Küresel düzeyde yaygın olarak kullanılan yapay zeka sistemleri, kültürel çeşitliliği azaltarak kültürel homogenleşmeye neden olabilir. Küresel standartların ve normların yerel kültürleri baskılaması riski vardır. Ön yargılar ve stereotipler. Yapay zeka sistemleri, eğitim verilerindeki önyargıları yansıtabilir ve pekiştirebilir. Bu durum, kültürel ve sosyal önyargıların devam etmesine neden olabilir. Üçüncü etki, dini ve siyasi inançlardır. Pozitif etkiler iki türdür. Çeşitli perspektifler. Yapay zeka sistemleri, kullanıcıların farklı dini ve siyasi görüşlere erişimini artırabilir. İnsanların daha geniş bir perspektiften düşünmelerini ve kendi inançlarını sorgulamalarını teşvik edebilir. Bilgilendirme ve eğitim. Dini ve siyasi konularda doğru ve tarafsız bilgi sağlayarak, bireylerin daha bilinçli kararlar almasına yardımcı olabilir. Negatif etkiler iki türdür. Manipülasyon ve propaganda. Yapay zeka sistemleri, belirli dini veya siyasi görüşleri yaymak için manipüle edilebilir. Bu durum, propaganda amaçlı kullanılabilir ve bireylerin inançlarını ve düşünce süreçlerini olumsuz yönde etkileyebilir.
Kutuplaşma. Özellikle sosyal medyada kullanılan yapay zeka algoritmaları, kutuplaşmayı artırabilir. Kullanıcılara yalnızca kendi görüşlerini destekleyen içerikler sunarak, farklı görüşler arasındaki anlayışı ve iletişimi zorlaştırabilir. Dördüncü etki, düşünme yöntemleri ve süreçleridir. Pozitif etkiler, iki türdür. Kritik düşünme. Yapay zeka sistemleri, kullanıcılara farklı perspektifler sunarak eleştirel düşünme becerilerini geliştirebilir. Bireylerin daha analitik ve sorgulayıcı bir düşünce yapısına sahip olmasına katkıda bulunur. Problem çözme. Yapay zeka destekli araçlar, karmaşık problemleri çözmek için kullanıcıya yardımcı olabilir ve problem çözme yeteneklerini artırabilir. Negatif etkiler, iki türdür. Bağımlılık ve kolaycılık. Yapay zeka sistemlerine aşırı bağımlılık, insanların kendi düşünme ve problem çözme yeteneklerini kullanmaktan kaçınmasına neden olabilir. Bu durum, entelektüel tembelliğe yol açabilir. Bilinçsiz kullanım. Yapay zeka sistemlerinin önerilerini sorgulamadan kabul etmek, bireylerin bağımsız düşünme yeteneklerini zayıflatabilir. Bilinçli ve eleştirel bir yaklaşım geliştirilmezse, yapay zeka sistemlerinin yanlış yönlendirmelerine açık olunabilir. Sonuç şudur. Chat GPT gibi yapay zeka sistemleri, insanların kültürel, dini ve siyasi inançlarını, dünya görüşlerini ve düşünme yöntemlerini etkileyebilir. Bu etkiler, bilgilendirme ve eğitimde pozitif sonuçlar doğurabilirken, yanlış bilgilendirme ve manipülasyon gibi olumsuz sonuçlara da yol açabilir. Yapay zeka sistemlerinin bilinçli ve eleştirel bir şekilde kullanılması, bu teknolojilerin olumlu etkilerinin en üst düzeye çıkarılmasına ve olumsuz etkilerinin en aza indirilmesine yardımcı olabilir. Chat GPT 30 Mayıs 2024.